Arkadaşlar sadece arbalet oynuyoruz ve araçlardayız. Tabi araç dışında da gezebiliriz ama genel. Yunus burada boşta gezen.
Allah.
Allah!
Balık.
Lan ölsene. Yumruk at yumruk. Canı yok at.
Üst katta pusu.
Mermisi var mı? Mermisi yok.
Lan nereye gitti o? Aha.
Abi,
Aha.
Arabaya binin abi.
abi,
Allah. Lan abi lan.
Araba araba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan ve challenge'ından selamlar. Bugün challenge günü. Arkadaşlar sadece arbalet oynuyoruz ve araçlardayız. Tabi araç dışında da gezebiliriz ama genel kural olarak araçta olmayı tercih ediyoruz ve araçta yargı dağıtacağız. Araç fightları falan olacak. Ee, bugün custom'dayız ve umarım bu içeriği beğenirsiniz. Beğendiyseniz şimdiden like'ınızı alabilirim ve şimdiden iyi seyirler. Oha.
Gelen var.
yangın var, yangın var.
O gelen var mı?
Abi zor çıkacak bir de bize
Kardeşim.
Kılıç var
arbalet ha.
Bütün harita burada.
abi.
Dağılın dağılın. Ben Fury'e iniyorum.
Hayır.
Hemen.
Abi fury mi? Ha.
Aynen buradaki Fury'e.
Abi buldum ben. Oy.
Buldun mu? Oo.
Gel abi gel gel. Neredesin?
Yargıya başla sen. Ha ben buradayım. Fury'deyim. İkinci kattayım.
Abi gel istersen buraya, adam da var bak burada.
Geliyorum. Evet bir body.
Beyler destek.
Yunus yumruk at. Ah.
Abi kaçıyor mu? Aşağı mı atlıyor?
Yunus yok atlamıyor bu. Ah. Lan buraya gel.
Çatıya çıkıyor galiba.
Yunus.
Geldim. Ulan bizimle dalga mı geçiyorsun?
Ya kardeşim niye bu kadar çok koşuyorsun?
Gel lan buraya.
Yumrukla bitirelim, mermimiz yok.
Mermi de mermi yok kardeşim. Kusura bakma. Tava tava tava. Abi burası sayı çoğaldı ha.
Ha tamam. Burası yavaş yavaş artacak zaten burası.
Yeleğin var mı abi? İki seviye var burada.
Var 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 gel.
Geldim.
Aha. Arbalet sesini duydun.
Oy.
Yukarıda atladı. Galiba.
Abi tek çatı. Abi üst katta adam var.
Ah! Lan adam var. Ah!
Bir tane yedi. Gel lan buraya. İki tane yedi. İki yumruk yedi.
Lan yumruğu ölür mü?
Abi üç tane, dört tane yedi bu arada. Beş, altı, yedi, sekiz. Ölsene.
Ge- geliyor.
Dokuz. Ha öldü.
Lan niye gelmiyor buraya?
<laughs> Bu arbaleti var abi. Abi adam yedi. Eyvallah kardeşim.
Baygın o. Al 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 topa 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 topa.
Abi.
Yunus burada boşta gezen.
Allah.
Allah! Yunus!
Hayır.
Ya hayır ya.
Beyler destek, beyler destek, destek. Lan yumruk at.
Aa yumruk atıyor lan.
Öldür onu, öldür. Helal be, helal be.
Aa!
Lan bize
Lan ben ölmeyeyim lan. <laughs>
aldın onu, helal olsun. Lan.
Allah!
Lan gel lan buraya şimdi, seni sağ bırakır mıyız?
Ben kaçtım.
Can, canı çok az, canı çok az.
Vur bunu, vur vur. Seni, seni kaçırmayayım lan.
Canı çok az. Yumruğuma.
Canı çok az diyorsun, altı tane vurdum ha. Ha öldü.
Nerede? Heh tamam. Oğlum var ya gidiyordum ha, arkamda durdu.
Bitirmeye geliyor ya.
Durdu zaten bana atacaktı sanki. Hain. Ölüyordum az daha. Neyse kurtulduk. Kurtulduk.
Ufuk da orada loot yapıyordu ha. Biz orada çalışırken.
Aynı.
Vay Ufuk.
Helal be. Geldim abi.
Öyle mi?
Neyse yumrukla dalar zaten.
Evet. Ha var, adam var abi, adam var.
Selamun aleyküm. Abi bunlar kalabalık.
Lan ölsene. Yumruk at yumruk. Canı yok onun.
Üst katta pusuyor.
Mermisi var mı? Mermisi yok.
Ha. Beyler body yedi, yumruk atıyor. Yumruk atıyor bana.
Lan sen kime yumruk atıyorsun?
Ha kaçtı. Arkadaşı açıkta duruyor ha. Bak hareket.
Abi burada burada bak.
Mermi, mermi verebilirim ben.
Aha. Abi yedim. Ölüyorum.
Ersin abi.
Lan dursana. Heh.
Heh.
Abi karşı evde adam var ha.
Mermi mi istiyorsun? Evet evet
Şu evde
Verebilirim mermi.
gördüm
Sen de
adam var bak.
gördüm. Bakmasını bekliyorum.
O oyalıyor, diğeri sıkıyor.
Marked a location.
Abi şu tarafa kaçıyor.
Kaçıyor mu? Araca bin.
İki
Abi
Buraya bıraktım mermi.
tane yumruk yedi, kaçıyor.
bunu bastık bu arada.
Kaçıyor kaçıyor.
Altı bıraktım.
Araca binin. Araca binin gidiyoruz.
Altı mermi.
Mermiye gerek
Araca binerken vurabilir
Allah.
yok ben.
bu arada.
Aa bak arbalet var ha burada. Alacak var mı? Yoksa aldım onu da. Hadi eyvallah. Bir bir bir.
Çift marbalet yaptık.
Çift arbalet yaparız. Aha! Bak ya.
Oy! Ulan gel lan buraya.
Neyse şu eve kafa atalım. Aa burada burada burada. İkisi de burada olabilir. Kaçan var.
Abi arkada dört. Abi bunlar kalabalık ha.
Oha araç geldi.
Abi biniyorlar, kaçıyorlar.
Lan! Vallahi çok kaçan oldu ha.
Hadi be. Üç kişi kaçtı abi araca binip.
Beyler bir baygın var.
Yanındayım abi. İçeride bir daha var.
Lan nereye gitti o?
Geldi. Ateş öleceğim.
Lan bana yumruk. Ah! Nasıl değmedi ya?
Hayır.
Aldın onu, helal helal. <laughs> Lan arabaya kaç kişi bindi? beş altı kişi bindi abi arabaya. Ah.
Lan mermi yok. Gelin lan.
Kardeşim gelir misin ya? Neyse. Sıkmayayım. Harbiden mermi çok az. Daha kimse toplamamış. Böyle bir şey var mı ya?
Abi araç geldi. Üç kişi aldı gitti ha. Niye kaçtınız?
Harbi on, onları bulsak çok iyi olur.
Anlamadım.
Lan bizim aracı mı almışlar?
Yok yok bizimki burada abi.
Ha tamam.
Sanmıyorum.
Bizim araç burada. <laughs> Az daha araç çalınıyordu ya.
Kalkmış.
Mermisi olan varsa fazla alırım.
Allah.
Oo.
Aha.
Atarım var bende.
Ya Bagili.
Alırım bir on beş.
Bak Bagili şansını zorluyorsun. Bekle.
Oy üç yıl. Abi.
Eh, o bayağı açıktan gitti ya. Yoksa önüne kıracaktım da. <laughs>
Ersin, Ersin abi şurada duvar var, çarpma.
Marked a location.
Abi üç yıl.
Oo eyvallah kardeşim.
Abi geri geldi. Ha.
Yine geliyor ya.
Aa geliyor. Keşke arabada olmasa.
Aha.
Oy bak kafamın yanından
Allah.
Beyler vurdunuz.
geçti ha. Hala araçta bak.
Böyle vurmak da zor ha. Bir yaklaşacağım ben ona. Aha.
Abi iki kişi sıkıyor orada, bende mermi yok.
Tek mermi.
Aha. Durdurdum durdurdum.
Oy gelin lan buraya.
Bir tane vurdum, araçtakine vurdum. Şoförü.
Ya. Neyse bunu alalım.
Kime vuruyor lan?
Bagili gel bagili.
Bunda mermi vardır.
Aa bagili döndü. O araç geliyor, araç geliyor.
Onun canı az abi. Bagir'in canı az olması lazım.
Mermisi yok.
Öyle mi?
Hop. <laughs> Ufuk mermi var Ufuk.
Ya çok hızlı gidiyor, bu ne ya?
Bıraktım buraya.
Uçtuk. Eyvallah.
Dört tane bıraktım. Yedi de bende kaldı.
Bunları aracına çarpıp düşürmemiz lazım ya.
Bak bak abi şunu var ya bir vuralım.
<laughs> Nasıl geziyor ya?
Abi geldi geldi ezecek. Ersin abi abi.
Evet ezemez ezemez. Çarpsa daha güzel olur da çarpmıyor. Şimdi birine çarpıp düşüreceğim ben onu. Aa! Toros gel Toros.
Toros geldi abi.
Abi inmeyin ha ezerler direkt.
Dörtlü.
Toros bir kişi.
Tekmiş.
Toros buraya gel.
Gel lan.
Bir yere bir yere çarp çarptırak yumrukluya.
Neyse bu gelmeyecek. Ya işte onu buggy'de daha güzel yapabiliyoruz da. Bak buggy'liye bak ya.
Abi kimse mermi harcası yok. <laughs> Az mermi.
Ya bizi bak gezdirmeye geliyor ya. Gezdirmek ya amaç. Aha bittin sen. Oh. Taklaya geldi.
Abi üç yılan oldu.
Adam yapacağım hareketi biliyordu önceden.
Bak bak. Oy. Şimdi araç fightlarını izlemiş abi adam.
Ge- geleceği görüyor.
Hmm. Gel lan buraya. Birini yakaladık abi.
La bir dur dur.
<laughs> Abi bunlar ne?
Heh. Aynen durun durun. Yunus al bunu, alın bunu, alın bunu abi.
yedi. Gel lan buraya.
Daha da var ha. M dört çekmiş. Hayır.
Aa M dört çekmiş bu.
Dayı, bu da yedi.
Abi M dört tarayabilir.
Lan düşmüyor.
Araç geldi, dikkat edin.
Lan bir tane yumruk at. Lan bir mermi kaldı.
M dörtlüğün arkası.
Abi araçlara dikkat, kaç kaç kaç.
M dört mü? Bir mi?
Birinde M dört vardı. Ama sıkmıyor.
M dörtlüğün arkasındayım, kovalıyorum.
O aynen ateş kovalıyor onu.
Kovalıyor mu?
Bölüm.
Yani koşarak kovalıyor.
Kovalıyorum abi, arkasındayım.
<laughs> Abi yakaladık onu.
Geliyoruz geliyoruz bekle. <laughs> Lan M dördü bak gidip satın almış ha.
Sıkmıyor da niye aldı ya?
<laughs> C- Canı, canı çok az, canı çok az.
Aldım onu,
Ez abi onu.
Kaçamam, kurtulamam.
aldım onu. Aha alamıyorum. Yakalarsın.
Müdür ben ezdim.
Hop. Lan adam ezilmiyor.
Yuh.
<laughs>
Abi sakın aracı bırakma, alıp kaçar yemin ederim. <laughs>
Lan buraya gel.
Bayı geldi.
Heh, tamam.
Vallahi. Ateş ezilecek.
Allah sonunda.
Lan bay, buggy
Abi benzini
Ateş.
geliyor.
fulluyorum rahat.
Aha.
Oy ateş. Kurtarmış.
Hangisini alalım? Headshot man.
Oy. Kardeşim
Al çabuk.
Bay geliyor abi. Bay
Al
mermileri bırak.
geliyor.
kill, al kill, al kill, yoksa öleceğiz.
Dayı.
Kaçın beyler, kaçın. Al onu, alırsın onu.
Ne çabuk.
Tamam.
M dört yerde kaldı.
Al, al mermileri, al mermileri gidiyoruz, al mermileri.
Mermi yok abi, mermi yok.
Yunus kaç. Yok mu? Lan şunu vurun.
Lan bu ne yapıyor tek başına? Hayırdır lan? Abi
Heh.
Bir tane vurdum.
adam tek başına gidiyor.
Aa düşmedi.
Oha.
İki tane düşmedi.
<laughs> Abi vuracak.
Tamam. Beyler varsa çökün diyeceğim de. Aa bu çok vurur, bu vurur.
Geliyorlar.
Kaçın.
Abi mermi yok ki kimse. <laughs>
Ulan bu nasıl bir şey ya? Mermimiz yok. O kadar kill aldık lan.
Bari tava olaydı ya. Bak bak geliyorlar abi arkamızda bir bayı tutarız.
Kendimizi unutturmamız lazım.
Bir dakika, bir tane film izlemiştim.
Kardeşim biz yokuz.
Abi sen bu aralar çok film izliyorsun hayır.
Tamam ben park edeceğim.
Aa.
Oy.
Böyle park edeceğim, onlar da gidecek.
Fake, fake'im böyleydi.
Selamünaleyküm. Lan böyle bir şeydi ama film.
Ay, abi adam buz düşüyor rahatlığa bak ya.
Şimdi nereye gidelim? Lan bunlarla karşılaşıyoruz başta.
Tamam mermi yok sen bilirsin. <laughs>
<laughs> Tamam. Şimdi bakıyorum, bakıyorum. Mermi yok diyorsun. Ee, lan ne oluyor? Bayı girdi.
Abi arkamızdan geliyorlar bak.
Beyler kimsede mermi yok mu şu an?
İki var abi o kadar.
İki.
Abi şu buggy'liği sıkıştırsak var ya ondan alırız bak ha. Bak arkamdan bir saattir geliyor.
Ay onun, onun silahı var abi aynen.
Gel lan buraya.
Kardeşim ateş etmiyoruz, durur musun? Bak vursun.
Abi Toros'a dikkat.
Allah. Abi.
Allah!
Bak ya.
Abi ne yapıyorsun?
İnme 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 inme.
Allah kaç.
Vurdum vurdum.
Vurdun mu? Helal lan sana.
Helal be.
Ulan haine bakar
Helal.
Abi siz gelin isterseniz ha burada durmayın.
mısın?
Buraya gelecekler
Hadi gidelim.
Bak geriye şey yapsana abi.
herhalde.
Abi dur keleş alayım.
Abi önümüze sıkıyorlar.
Al al aynen keleş.
Allah aldım.
Buraya girelim abi.
<laughs> Girelim.
Gelin lan.
Beyler girin içeri, gir gir gir.
Gerek.
Gelsinler. Yumruklayacağız abi, yapacak bir şey yok, yumruklayacağız.
Yunus hayır. Yunus.
Gel.
Adamın aracını aldım. Lan adam sıfır.
Onun, onun silahı var.
Biliyorum.
Ne?
Gel. Abi on kişi geliyor.
Kaç Allah.
Beyler adamlar basıyor bize ha, ona göre. <laughs>
Abi ben de geldim. Arkada dolu. Abi adam geldi.
Gelsin yumruklayacağım ben onu.
Dikkat.
Baştan bir yumruklarız.
<laughs> Üç kişi bekliyoruz abi gelsin.
Gelin yumruklayalım.
<laughs> Gel lan buraya.
Nereye gitti bu? Küçük adamı.
Aa.
Aa burada burada. Yumrukla yumrukla yumrukla. Kardeşim ne oluyor?
Allah.
Beyler kaç lan.
Bas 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 bas.
Ha ne oldu? Ne oldu? Hiç beklediğin gibi değil galiba.
Abi kime vuruyoruz? Adam nerede?
Abi birbirimize vuruyoruz.
<laughs>
Lan burada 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 burada. Öldü öldü öldü, canı yok. Helal sana, helal sana.
O mermisi var abi. Tek tek gel.
Abi aşağı dikkat edin. elli beş kişiler.
Aldım ben mermiyi. Nerede o?
Çıkar şunu yumrukla. Mermisi var.
Birini daha düşürdüm. Ufuk.
Headshot yedi, headshot yedi bu. Abi headshot
Ay Yunus
Allah Allah.
Hadi hadi ateş
yedim galiba.
içeri gir, Yunus içeri gir.
hadi. Abi mermi lazım.
Ben basıyorum.
Can az can az can az.
Huh.
Tamam. Gel dışarı bak.
Ben de sıfır ben. Bana vermiyor.
Eziliriz ha.
Ben dört tane buldum ya.
Abi iki v bir atıyorum. Yardım edin.
Lan gel gel. Ateş mi geldi? <laughs>
Dışarı çıkma. Abi herkes buraya basacak birazdan.
Aa şu tek başına, şunu alırız. Ay.
Abi şu kırmızıdakini mi diyorsun?
Onu tutsana abi.
Allah.
Geldim. Abi araçlara dikkat edin. Araçlara dikkat edin.
Ay vuramadım. Helal sana. Lan atma mermi. Silah değiştiremiyorum.
Bunda da dört varmış abi.
Aldım. Kaç. Çatıya çıktı ha.
A few moments later.
Lan burada üç dört kişiler.
Geldim. Allah. Geri kaç geri kaç geri kaç.
Abi gelebiliyor musun?
Vurdular beni.
Vurabiliyor musun adamlara?
Bakacağım.
Ya bu ne ya? Bana geliyor bana geliyor bana geliyor.
Düzeldi mi?
Birini vurdum da bayılmadı. Hain. Nereden geliyor?
Kimse gelemezse.
Aa bekle geliyorum.
Gel lan.
Abi göremiyorum ki, direkt vuruyor.
Çatıdaki o işte.
Çatıda abi ya.
Çatıda en az ikileri var ya.
Tek sende mermi var abi, dikkat et.
Aa bende bomba var lan.
Abi kafasına at.
<laughs> Bir dakika.
Ben de yumrukla basacağım onu. Patlıcanı azalırsa.
<laughs> Hadi bakayım.
Oy!
Dayak. Herkese atmam. Bak kardeşim. Lan benim oyunum bozuk. Beyler. Zıplayamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ya.
Bu adamı bir vurayım da çok ses yaptı ya.
Gel şunu sıkıştırayım. Gel Yunus. Mermi oranımız...
Vurdum abi.
Aa vurdun mu lan? <laughs>
Ne bir saattir ses yaptı.
Aa araçtan inemiyorum.
Oy.
Çok güzel.
Mermi atıyorum abi biraz. on altı tane aldım. Yarısını attım Ersin abi burada.
Aa versene. Bakayım.
Eyvallah.
Bende iki tane kaldı ya.
Al abi.
Uf. Kaç
on tane
Ha tamam,
para abi?
aldım.
dokuz oldu tamam.
Gel abi. üç tane daha attım. Şurada.
Ee,
Allah ben Ali.
I got supplies.
tamam. Ee, ama benim oyundan çıkıp girmem gerekecek. Ee,
Abi alan çok küçük.
Bu alanda yapabiliyor muyuz? Abi alan vuracak ha.
tamam bir dakika. Ha.
Haberin olsun.
Tamam şunu basayım. Basayım bunu. Şu an zaten çık gir yaparsam yıkılırım da.
Tam basarken vuruyorlar. Hiçbir türlü sıkılmıyor mu abi?
Yok sıkarım ama eğilemem mesela. Ee, diğer şeyleri e,
Ee,
Tamam yok.
mouse tuşuyla mouse'la yapıyorum ya. Diğer hareketleri, her şeyi. Zıplama yok.
durduk yere ne alaka ya?
Anlamadım ya. Birden öyle. Şey, e, habire şarjörü değiştirmeye çalışıyordum. O ara gitti.
Abi keleş attım buraya kimse almasın diye.
<laughs> Tamam. Oğlum açıkta kalacağız ha.
Abi burayı alanda mı? Ama doludur şu an ha. <laughs>
Değil mi?
Burayı bir alsak var ya. Aa bak adam açıkta.
Gel buraya bir çökelim. Ben bir çık gir yapayım. Şöyle takla atarak.
Abi
Hadi. Ben daha böyle hareket görmedim.
Her delikanlının bir girişi vardır Göktürk. Şimdi şuraya park ediyorum.
Abi tüm videolarını izliyorum. Daha böyle bir hareket yapmadım.
Eyvallah. Bunlar
Arabada.
bana özel.
bilinçli biliyorsun. Beyler çık gir yapıyorum. Hemen geliyorum.
Diyorum abi.
Tamam abi.
Abi güzel bir yere pus da.
Ya bak mermi attı ya.
Kim sıktı? Hah.
Çıldıracağım ya.
Abi
Çıkamıyorum. Neyse şöyle yapayım. Kapatıyorum oyunu.
mermi olmuş iki buçuk milyon.
Harbi mermi var ya. Ulan nasıl bağlı ya? Arbalet mermisi bak boşa gitti. Kaç tane hem de ha? iki üç tane rahat gitti.
<laughs> Alan bu arada verdi, inşallah gelirsin.
Hadi. Hadi girmen lazım.
Bir buçuk dakikamız var, on altı metre falan. Yani yakın.
on altı metre.
Alandayız.
Tamam. Beni bayıltıp taşıyın.
Abi bunlar kapışıyor üç dört kişi. Biri araçla ezmeye çalışıyor, biri yumruk atıyor.
Oh. Ha, killerimiz, killerimiz çalınıyor şu an, geliyorum ben.
<laughs> Gelmen lazım abi. Vay ezdiler ya.
Harbi mi?
Bir şey diyeyim mi abi? Girdiğin gibi dört kişiyle karşılaşacağız.
Yo. Tamam ses yapma.
Vallahi karşımızda bekliyoruz.
Kaç, arabayı al kaç.
Bekliyoruz.
Kaç arabayı al kaç. Burada değiliz.
Bakayım.
Yok gidiyorlar. Gittiler.
Vurursunuz ya.
Bir araç geldi.
Halledersiniz ya. bir ve dört hadi. Let's go.
Ersin abi öldün.
Nasıl lan? İçerideyim mi?
Geldi bir ekip.
Adamlar geldi.
Tek mi bu? Tek gibi.
Lan sizin yerinizi nereden biliyor?
Oyuna girmiyor. Hayırlı olsun.
Ne alaka?
Yani şey Tencent Games yazıyor.
Hmm.
Sonra
Bir tane vurdum ona. Onun mermisi var bu arada.
Nereye basıyorsun ya?
Ezilmeyin beyler. Buggy geliyor.
Bırak gelsin Allah aşkına.
Oy mermiye bak. Gel gel ateş. Al bıraktım sana. sekiz tane.
Ersin abi girdin.
giriyor.
Lan kime sıkıyorsun lan?
Diyorum.
Beni ezmeye çalışıyor. Oo. Abi beş saniye alan daralacak. Yavaş daralacak
Uzaktan atan var.
Girdim.
ama.
Aracı al. Al aracı. Girdim ben.
Abi önümüz dolu ama ha. Bak buraya gelirseniz fightlaşırız. Yerimiz güzel. Araçla çıkalım diyorsanız çıkalım.
Ha.
Çıkalım diyorsanız çıkalım.
Gel abi. Araç burada. Gel abi. Araç burada.
Oyundan sesiniz geliyor da ben şu an giriyor gibi.
Adamlar bastı. Adamlar bastı.
Heh.
Hayır.
Geldim.
Hayır. Lan bomba.
Buradayım abi. Buradayım abi.
Lan bomba falan.
Al beni. Hop.
Abi araçla gidelim takla. Abi araçla gidelim takla atan falan var.
Zıplayabiliyorum. Bas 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 bas.
Tamam.
Kaçın. Oha ne oluyor lan burada? Vay Ufuk'a verdi ki şu aracı. Bizi bitirecek.
Hey. Hey.
Abi solumuz dolu ha, bak bak bir ekip.
Abi solumuz dolu.
Bak bak bir ekip. Lan bak lan bak. Ay, abi buraya yerimiz iyi ama burada bak.
Aha. Tamam. Hazırlandım. Ya oyun berbat hale gelmişti. Aa bak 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 gezen var ha.
Hafif bir alan dışı diyorum.
İsterseniz bir gezdireyim. Biraz kill aldırayım
Tamam
Ben de geleyim
size.
abi.
abi.
Geliyor.
Böyle.
Geliyor.
Abi araç sende. Ben mi gezeyim?
Geliyor. Ya tamam sen gez, hadi sen gez.
O bir de
Hadi yap yap yap. Senin içinde kalmış belli, hadi yap. Genç adamsın, sür biraz.
Ersin şimdi bayılıp ölüyormuş.
Aha. Vallahi bayağı gezen var. Güzel. Hangilerine salça olsak?
Şu araba baktı biraz ya.
Şunlar.
İşler mi acaba?
Nasıl ya? Oha.
Arkamız dolu, arkamız dolu.
Lan ora, oradan bir geçsen rastgele. Oha bayı.
Önümüze dur. Abi
Lan
A M atıyor biri.
abi.
A W M var. Kaçın lan, kaçın kaçın.
Mantardaki ne abi?
Abi buraya emin misin? Sıkabilecek misin?
Yok yok lan şaka yaptım şimdi değil. Bir tane vurdum. Kaç. A W M'li
Atıyor atıyor
Bir tane bir tane vurdum.
oğlum, A W M'li var ya alacak bizi ha, ben sana diyeyim.
atıyor.
Kaç buradan, kaç kaç. Kaç, A W M'li var ya düşürür bize. Bütün mermileri bitir kardeşim.
Keşke A K'yi atmasaydın ya, bak lazım oluyor.
Beyler mermi çok gidiyor.
Abi şeye gerek yok.
Bunlar birbirine girsin. Mantıklı davranalım. Kaç mermimiz var şimdi, en yüksek mermi sayısı nedir?
Sola var iki tane şurada.
Aa şunlara dalak mesela.
Abi sekiz var.
Bende yirmi bir var bu arada, yirmi bir.
Bak şunları mesela alama. Oha kaç
Abi dört kişi bunlar,
dörtler
kişisiniz lan?
dört.
abi dört.
Abi bu ne? Nasıl kaldı bunlar bu kadar? Birini düşürsek aslında basılır da.
Araçtaki vurulmaz mı?
Mermi de atmak istemiyorum ya. Aha. S S S.
Abi bende mermi var ha. Ben vereyim mi size şu tepede durup? yirmi tane var.
yirmi mi?
Aynen. Bak şurada dursam kimse anlamaz vuruldu.
Ee, verirsen kill rekoru.
Vurdum ona.
Headshot.
Çıkamaz abi. on bıraktım abi. on bıraktım Ersin abi.
Nerede?
I got supplies.
Ateş onu salsana. on bıraktım abi. Abi eziyorlar eziyorlar.
Allah.
Hayır yapma.
Ersin abi.
Ben aldım abi de. Atarım.
Kaçırdım.
Lan oha ya.
<laughs>
Ben ezecek. <laughs>
Hain insanlar.
Kilimizi çalmasınlar beyler.
Abi bunlar bizim killlerimiz.
Aynen bizim. Lan ölseniz de. Ya.
Mermi sıkasın da yok şimdi.
Ya illa bak başkasını ölecekler ya. Hayır ya, hayır ya.
Harbi ezildi ya.
Beyler bu killer. Lan şunu vurun ya.
Öldü abi.
Tamam tam attım öldü ya. Ersin abi ezilcen abi.
Araba, arabaya binin abi.
Body yedi.
Abi abi abi.
Allah. Lan abime lan.
Allah A V M.
Vurdum bir tane.
Helal sana.
Tamam.
Helal sana.
Eyvallah.
Helal. Al o A W M'yi kardeşim.
Abi şunu ne geziyorsun kardeşim? Değmedi ya. on iki saniye alan geliyor.
Ama yandı, aracı yandı.
Ay. <laughs> Bir daha gelsene abi.
Mermi, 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 mermi.
Gelsin.
Lan.
Ben vereyim abi. Bırakıyorum. Ersin abi.
Kaç tane?
Beş tane bıraktım. Altı da bende bak. Şurada.
Abi adamlar ezmeye geliyor dikkat et.
Şunun arkasında abi.
Kaç, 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 kaç.
Alan geliyor. Hayır. Alan geliyor.
Tamam biz kaçtık. Sorun yok.
Ben de kaçtım. Abi burası dört kişi pusu kurmuşlar ha. Burada durulmaz.
Ya bunlar harbiden almışlar ha burayı.
Oy drop. Drop'u aldım.
O ne ses lan? Aha.
Abi bunlar bana geldi.
Ay ölüyorduk az daha.
Abi ezildi.
Body yedi. Ufuk sende. Ay.
Abi biri baygın.
Sen bana yumruğu hak ettin. Hak ettin yumruğu.
Tamam headshot o. Direkt yıkıldı. Ay beni vurdular.
Abi ezmeye geliyorlar.
Beni vurdular. Ufuk.
Hepsi.
Ufuk gel. Arkaya gel Ufuk.
Abi cover'da kal.
Ufuk gel arkaya. Aynen. Yunus hallet.
Bunu vurdum.
Hadi Yunus. Son iki yukarıda.
Abi rahat olun. Buna bir tane başlat attım, kaçması lazım.
Lan adam geldi lan.
Kaçmıyor. Onu vurdum.
Ben kit basıyorum. Araç kıpırdamasın kardeşim. Dikkat. Yunus solda var ya elli kişi var ha.
Abi soldan bir kişi baydım ha. Sol aşağıdan bir kişi baydım. Bu tepe de dolu.
Bak ağacın arkasında takılıyor orada bak. Yunus gel destek olalım şunlara, gel gel.
Abi.
Gel gel Yunus.
Basalım abi. Geldim.
Bunun arkasında da var abi.
Abi ön tepemiz de var ha. Şurası da var bak.
Onu boş ver. Bak şuradakilerin sayısı çok fazla. Kenetlenmişler. Bak görüyor musun? Bak bak. Hop kardeşim.
Bu ne? Abi değmedi.
Hadi yedi.
Tamam, şekil yapıyor.
Lan bayıldım lan.
Tamam.
Hayır.
Gel gel Ufuk gel.
Alan geliyor.
Aa Ufuk şuradan uyandırırsın beni bir dakika.
Ay vurdu beni.
Ufuk. Ufuk gel. Ufuk gel gel. Gel Ufuk gel. Gel gel.
Oo vurmuyorlar.
Gel gel. Aynen. Lan Yunus
dört
üç vs üç delikanlı
nasıl
vs iki.
tava Abi üstteki vurdu ya.
düştün ya? Yunus yargı dağıtıyorduk lan burada.
<laughs> Seni de getirdim.
Evet kardeşlerimiz bize bir şans daha verdi arkadaşlar. Dur bakayım ses açayım.
Abi.
Aldık geri aldık
Aa bunlar dükkana
Alo.
aldık.
gitmişler ha. Smoke başka türlü şey yok.
Hadi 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 hadi.
Alo, alo.
Sonra.
Evet alo.
Ersin abi geliyor sesin, geliyor geliyor.
Alo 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 alo.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Abi adamsın.
Çok yanlışlıkla düştüm kaçsana beni.
Ee, aa Yunus oyun alanının içinde kaldı. Bir dakika arkadaşlar.
Böyle yaptım alana düştüm ya.
Kaldırın abi, kaldırın.
Yunus yelek yelek kalmadı lan.
Abi bir şey değil mi? üç seviyeye yarım hasarlı vereceğim.
Sona kaldım abi.
Heh. Beyler yukarı çıkın. Ee, fight'a gireceğiz tekrardan.
Abi burada iki de temiz
Abi mermi lazım mı? kırk
Tamam
var.
sekiz tane var.
abi.
Fight mı yoksa normal mi?
Versene. Ver ver.
Gel abi.
Normal normal oynayacağız hadi.
Al abi.
Tamam Ersin abi, hadi üç.
Bir şey lazım mı abi? Kim lazım mı kişi?
Lan öldürdün beni. Hain insan.
Ersin abi gel gel. Yeleği al.
Yelek lazım yelek.
Gel abi.
Al abi.
Gel gel abi.
On
O iyi mi?
Heh.
ikiyi alayım. Al abi.
Benim yarım hasar.
Tamam. Tamam aldım ben yelek buldum.
Şu kardeşim şimdi alacak bak yeleği. Bak.
Heh. Bakayım. Burada cover var. Oo bunlar güzel yere çökmüş. Bir dakika.
Kardeşim pusun pusun. üç vs üç.
Burada yelek var mı ya?
Ne oldu Ersin abi? Oo yine yine yelek ya.
Yelek var ha beyler. Yelek alın.
Yunus abi.
Abi sıfır üç seviye buldum.
<laughs> Ulan hepsi cover aldı.
Hı.
Beyler biz de cover yapalım.
Araçları getir, araçları getir. Abi onlar araç kalmadı, açıkta kaldı. <laughs>
Arabayı alacak haine bak.
Başlayalım.
Git buradan. <laughs> Lan bir tane araç bırakaydınız. Neyse adamların... Lan biz bunlara gitmemiz gerekiyor. Heh, şurada bu burada dursun.
Bunu alalım.
Tamam. Yakın oynayalım.
Abi beş metre paylaşalım.
Tamam hadi başlıyor.
Yedi bir tane.
Allah.
Aa iki tane yedi ha adam.
Beyler soldan gelen al.
Bir tane vurdum ona.
O öldü.
Süpersin.
Abi iki tane yedi bak. Kit basıyor lan.
İnsan.
Bas bakayım.
Abi gel gel.
Hain. Hain.
Son bir. Son bir
Son bir.
Abi.
aldım.
Son bir dayak yiyecek.
Ya. Son bir.
Canım yok, kit basıyorum.
<laughs> Abi böyle daha katılmaz ya.
Kardeşim deli yaptı kendini.
Abi yürümeye geliyor.
Aha.
Ne oluyor?
Ha body. Lan body baygın mı yedi? Kim yedi?
Ve
Abi araçta vurmadım lan onun kafasını.
Vay bizi ezecek ezecek bizi.
çabuk. Abi yumruklama ya.
Ha.
Tekerini patlatıyorum.
Hain misin? Hain misin?
Lan ölsene. Ara, aracı al beni.
Tekeri patlamadı mı?
Al beni araç. Nerede bu?
Tekeri patladı.
Hop.
Bütün araç coverları
Alan öldü.
Ya alan. Heh, güzel abi.
aldınız.
<laughs> Ay, güzel güzel.
Tümü açık mı abi senin?
Aynen açıktı. <laughs> Tüm araçlar bir şey bağırıyordu en son. Tuna'ydı değil mi? <laughs>
<laughs> Aynen. <laughs>
Tuna dayak yedin Tuna. Akıllı olacaksın. Bakayım. Ee, otuz kill. otuz kill. Arkadaşlar otuz kill'imizi topladık. Çok güzel, elinize sağlık. Evet arkadaşlar. otuz kill alabildik. seksen kişiden otuz kişisini alabildik. Bence iyi. Bence çok iyiydi. Çünkü başta mermi bulamamıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Ve hala takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.